Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Hadi şimdi oynamaya geçelim. Arkadaşlar ben size takımımı göstereyim. Benim takımım böyle. doksan dokuz yenim. Arkadaşlar şu Maradona beni bayağı bir yani bayağı bir yükseltti. Şunu tamam yok. Arkadaşlar bir dahaki vi-, bu videoma hangi şey şeyi yazın, hangi oyuncuyu almamı yazın. Ama arkadaşlar bazı oyuncular alabilirim çünkü param yani param şeyli e, sınırı var. Mesela şu an sekiz bin sekiz yüz e, bilmiyorum arkadaşlar işte. Arkadaşlar ne yap, ne oynayalım? Karnavalden şey mi yapsak arkadaşlar? Karnavalden şuradan şöyle oynaya mı bassak? Tamam arkadaşlar böyle yapalım. Böyle bir oynayalım. Arkadaşlar bu galiba alıştırma. Yanlış girmiş de olabilirim. Çıkarım zaten. Yanlış girdiysem çıkacağım. Arkadaşlar yanlış girmişim. Aa, maçtan çekil. Maçtan çekil. Arkadaşlar bu değil. Karnavalden ne? İşte. Karnavalden oynamayalım. Şey, şeyden oynayalım. Görev modundan. Görev modu olur ya, ben niye çıktım? Görev modu. Bu olmaz. Şu yüz yüz yedilik alayım. Koşular. Buna giremiyorum. Arkadaşlar Maradona bende var. Almıştım. Yok ya. seksen yedi yüz yedi. Yok, tam seksen yedi yüz yedi olur hadi. Girilmiyor ki. Buna gir. Hadi arkadaşlar buna girelim. seksen belki yüz gene çıkarız. Bilmiyorum. Yüklensin. Yüklen. Arkadaşlar niye bu ya? Neyse bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar bu arada bu çok zor. Göründüğü gibi değil yani. Bundan çekilelim. Ya arkadaşlar bir doğru şey yok ya. Maç yok. Bu doksan birlik. Ha bu. Bu bu evet. Bu galiba.
Evet bu. Galiba arkadaşlar bu arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar niye buradan başlattı ben de bilmiyorum. Yani bazen öyle oluyor. Oradan başlatabilir. Oyun dondu. Şöyle. Heh, tamam oyun. Arkadaşlar yiyeceğiz. Hayır. Şu Lukaku'ya verelim de. Lukaku iyi atıyor. Koş. Anam. Messi. Arkadaşlar Lukaku. Şöyle Lukaku ile bir pas. Ankara offside. Arkadaşlar şu internet aslında var. Niye anlamadım. Abi alsın onu. Yok şuraya biz. Şuraya göndersek. Şuraya gönderelim tamam. Kısa mı gönderdik? Yok iyi bu. Arkadaşlar yiyeceğiz. Yemedik. Hocam elle oynama var. Galiba. Öyle gördüm ben. Düştü, eline çarptı top. Anam. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ah be gelmedi. Arkadaşlar güzel bir orta gelecek. Şöyle. Şut. Anam. Olmadı. Koş koş. Şöyle araya. Anam. Messi. Şöyle. Ah be. Tutamıyordu. Ronaldinho ile atmayı deneyeceğim. Ronaldinho ile belki olur. Ronaldinho. Koş. Ah be, Ronaldinho da olmadı. Şöyle atlayalım. Şöyle pas. Anam. Allah yanlış tuşa basıyorum. Ah. Ya. Şey bitti galiba. Yok maç. Yok. Şeyler var. on yirmi dakika var. Yani on yirmi dakika dediğim ma maç on yirmi dakika.
Ah be, olmadı. Arkadaşlar otoya bırakıyorum. Bakayım oto atabilecek mi? Şu an ben oynamıyorum. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Otoyla atabileceğiz mi? Arkadaşlar otoyla hiç atmamıyor. Topu alamadı bile. Abi şöyle yapacaksın ya. Adam önüme ki <laughs> şey oto önüne gitmeyi bilmiyor. Lukaku koş. Koş Lukaku. Koş. Koş, buna bunu tutamaz. Han tuttu. Şöyle şöyle gönderelim. Uzak direğe. Arka direğe yani. Ya. Kayalım. Rastgele kaydım. Ne yapıyor olmadı. Uzatmalar. Arkadaşlar maç böyle gidecek galiba. Maradona. Koş. Hocam. Bir şey yok mu? Lukaku koş. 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 Ko a, koş. Bir şey yok ki. Hocam. Of. Ne güzel gidiyordum ya. Şöyle ver. Şöyle Lukaku'ya. Lukaku çalımını at. Lukaku. Lukaku. Ya bu kaleci de neler tuttu. Şunu at. Lukaku'ya yine atalım. Şut Lukaku. Gol be. Gol. Arkadaşlar sonunda gol attık. Maç bitmedi. Şeyde biter. yüz yirmi dakika, dakikada biter büyük ihtimal. Allah hayır, gol yiyeceğiz. Gol yememiz lazım yoksa şeyi kaybederiz. Yani kaybetmeyiz ama koş. Yani maçı kaybetme şansımız artar. Lukaku ne yapıyorsun? Lukaku ile bir, go- bir gol daha. Arkadaşlar iki golüm gol oldu. Ve şey bitti maç. Evet, yüz yirmi dakikada uzatmalar mı kaldı? Yok. Aldık işte. <laughs> Ne oldu anlamadım. Arkadaşlar bir maç daha oynayalım.
Arkadaşlar bu videoya elli beğeni gelirse yüzümü göstereceğim. Burada da böyle başlatıyor. Baştan ilk başlatıyor. Ya niye o bir sıfır yeniyor ya? Of, bak çalım atamadım. E şimdi bir gol içinde bir bir olacak. Ya illaki yenmem için iki gol lazım bana. Şimdi zorlaştı. Koş. Neyse onu aldım ben. Şöyle pas. Arkadaşlar şöyle o yok. Ah ya şu çekemiyorum bir türlü. Ya çekebiliyorum da şey şey olmuyor. iki sıfır olacaktı. Az daha iki sıfır oluyordu. İnternet gitti. Ah geldi. Şöyle pas. Koş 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 koş. Lukaku'ya pas. Arkadaşlar hep Lukaku gol attığı için yani ben Lukaku'ya alıştım. O yüzden hep Lukaku ile gol atıyorum. Ama şöyle bir kere bunu atalım. Ah at olmadı. Lukaku'yu orta açmayacağım. Şunu orta açacağım. Ya bu kafa vuramıyor ama ya. En iyisi ben Lukaku ile devam edeyim. Koş lan. Koş. Ne oldu? İlk yarı bitti. bir sıfır ilk yarı bitti ya. Bir de onlar yeniyor. Onlardan başlıyor ya. Maradona koş. Arkadaşlar durun. Şey yapmam lazım. Yaptım. Şu pas. Olmadı. Geçmedi. Şöyle kayalım. Yes. Ronaldinho. Lukaku ver. Messi. Lukaku.
Ronaldinho sen niye yerinde durmuyorsun? Sen yerin orada mı Ronaldinho? Lukaku. Ronaldinho nereye oynuyorsun ya? Messi. Ronaldinho. Xavi. Xavi ile bir gol. Xavi mi bilmiyorum tam ama Xavi evet. Arkadaşlar ismi yanlış da söylüyor olabilirim. Yorumlara yanlışsa yazın. Nasıl okundu? Yani <laughs> öyle değil de yani. Türkçe nasıl okunduğu yazın. Öyle okurum. Messi ile bir gol atacağım. Arkadaşlar niye Messi bu kadar kötü gözüküyor? Şöyle Messi ile şeyi Arda Güler yapacaktım. Arda Güler'in o golüne benzetecektim de olmadı. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Bir de bir bir. Hayır. Hayır. Her şeyi yaparım hayır. Arkadaşlar gol yedik. Geç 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 geç. Çabuk. Çabuk oyna. Arkadaşlar gol yedik. Hemen bir Lukaku ile bir gol atmamız lazım. Lukaku ile de olmayabilir. Bütün kişilerle olabilir. Ama bir gol atmamız lazım. Yenilmememiz lazım. Arkadaşlar bir gol daha yiyeceğiz. Bir gol daha yedik. Ya yenmemiz için şu an üç gol atmamız lazım. Koş. Şu geri yap. Pas ver. Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? iki üç. Maradona. Lukaku. Lukaku ne yapıyorsun? Niye bıraktın onu? Arkadaşlar yine yedik. Livakovic hiçbir şey tutamıyor. Niye anlamadım. dört iki maç. dört iki yeniliyoruz ya. Şöyle. Şöyle pas. Arkadaşlar biz bunu yenmemiz çok zor. Çok şuraya falan oynamam lazım. Oynadım, koş. Arkadaşlar bayağıdır bana şey çıkmıyor. Bir şey çık yani şeyden ee, kutulardan bir şey çıkmıyor.
Ya Maradona niye atamadın onu ya? Maç bitti. Hoca artı iki vardı. Yok. Vermemiş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.